Merhaba hocam, size bir sorum olacaktı da. Hocam, e, başkasının tabağındaki yemeği aldığımız zaman e, o, demek ki onun rızkı sayılıyor hocam. Bir sorum olacak da. Peki hırsızlar bir eşyayı çaldığı zaman neden onun rızkı olmuyor da hırsızlık veya günah oluyor?
Çünkü başkasının tabağından istemeye, yani onun haberi olmadan aldığında o da hırsızlıktır. Yani başkasının tabağından almanız işi helal kılmıyor. Gönülden verirse efendim o helal olmuş oluyor e, ve rızıktır. Haram rızık mıdır? Haram da rızıktır tabii ki. Yani çünkü nedir? Rızık ne demektir? Allah'ın indinden gelen ve insanlara dağıtılan her şey. Ama rızkı helal veya harama çeviren şey kulun kendisidir. Mesela şu örnek vereyim, şu e, peynir tanesi rızıktır. Bunu ben pazardan satın alırsam benim rızkımdır, helal rızıktır. Pazarcıdan çalarsam haram rızıktır. Yani rızık kelimesi yaratacan, yaratanla ilgili bir, bir kavramdır. Yaratan ona, onun sahibi olduğu için, Allah sahibi olduğu için her şey Allah'ın e, kontrolüyle gelen bir rızıktır. Ama helallik ve haramlık o rızıkta, eğer Kur'an haramdır demişsen o rızkı alırken haram işlemiş olursun, dikkat edersen. Helaldir demişse bunu alırken helal yapmış olursun. Yani rızık kelimesini kullanmanız o işin helal olduğunu göstermiyor. Sizin onu alma biçiminiz onu belirliyor, helal veya haramlığını. Bu nedenle de karıştırmamak lazım. Ee, başkasının tabağından bir şey aldığınızda onun oluruyla helal rızıktır. Ee, bir şey çaldığınızda sahibinin haberi olmadığı için haram rızıktır. Onunla yiyorsun, içiyorsun, rızıktır ama haram işiyorsun. Ötekinden yiyorsun, içiyorsun, helaldir, günah işlemiyorsun. Aranızda fark, o, o fark var yani. Evet, devam edelim sorularımıza.